Vardı. Her otuz üç dakikada bir gol atıyor. Fenerbahçe için daha çok hafta sonra otuz Temmuz'da da burada Lugano'yu ağırlayacaklar ve Volkan Bayarslan işaretini veriyor Fenerbahçe. Ceza alanında Tadic arkadaşlarına bakıyor. Şimdi ortaya buluştu topla. Paralele bıraktı. Orta şansı arıyor. Hull City'de şimdi Abdülkadir'in ortası. Orta şansı şimdi. Giles'ın ortası. Savunmada ayak koyan. O Coyle. Uzak mesafe. Sert vuruş dışarıya. Tekrar Osayi Samuel. Dzeko ceza alanında top bekliyor. Tadic. Giles ceza alanında ortaya çevirdi. Osayi Samuel ayak koydu. Livakovic vurdu. Tadic'in pası. Dzeko sıyrılamıyor McLaughlin'den. Kaleci Pandur topun. Ryan Kent içeride. Ryan Kent vurdu. Savunma ayak koydu. İyi vuramıyor Ryan Kent. Osayi Samuel önü müthiş pas. Çevirdi topu Osayi Samuel son anda. Giles orta şans aradı. Tadic ayak koydu. Korner. Orada Fred şimdi tehlikeli geliyor. Hull City, Tadic. Faul diyor. Tadic ben bir şey yapmadım diyor. Volkan Bayarslan aynı görüşte değil. Jack Hull City, Slater yerde kaldı. Duşan Kadiri destek geldi orada. Simons'ta kaleci Livakovic topun sahibi. Göster. Xavier Simons geriye dönüyor. Oosterwolde karşılıyor yine Abdülkadir. Soluna çekti. Ortasını yaptı arka direğe doğru. Dört oyuncu içeride. Ortasını yaptı. Kafa vuruşu Djiku'dan. Volkan Alexander Djiku oldu. Djiku hemen ayağa kalktı. Bu kez ceza sahası içerisinde faul'e maruz kalan isimler. Çağlar kaybetti topu Slater. Şimdi tehlikeli geldi Hull City. Simons çevirdi. Çağlar. Uzun hareketli. Kol çevirdi kaleci. Dzeko. Gelmedi Szymański. Szymański takip ediyor. Ters bir kafa vuruşu. Bir aldı önüne. Oosterwolde karşısında içeri girdi. Abdülkadir şut şansı arıyor. Oosterwolde kapattı önünü. Ortasını yaptı. Kafa vuruşu savunmadan kısa kaldı. Alfie Jones, kaleci Livakovic. Etkili bir vuruş olmadı. Dominik Livakovic Alfie Jones'un bu şutunu kontrol etmekte zorlandı. Ryan Kent, Coyle karşısında orta şans arıyor. Yatarak müdahale Levi Coyle. Ryan Kent ortasını yapıyor. Dzeko vurdu kafayı ve gol! Türk maçında olduğu gibi Hull City karşısında da golünü atıyor.
Dikti forvet. Golde Szymański'nin payı çok fazla. Bitti denilen atakta topu tekrar kazandı. Buluşturdu Ryan Kent'in ortasında. Dzeko böyle vurdu kafayı. Kaleci Pandur'un payı çok fazla. Bitti denilen atakta topu tekrar otuz sekizinci dakikada Fenerbahçe'yi bir sıfır öne pasını yaptı. Kafa vuruşu savunmadan geliyor. Tadic döndü yüzünü Tadic. Tadic şimdi pası Dzeko'ya. Dzeko çevirdi gol pozisyonu Fred ve gol. Üstünlüğü buluyor Fenerbahçe. Mac golü getirdi Fenerbahçe'de işte Tadic. Dzeko ortaya çevirdi. Fred kaleci Pandur'u mağlup etti. İsabetli Dzeko'ya pas. Bayrak kalkmadı. Edin Dzeko içeride. Çıkardı pasını. Ryan Kent. Tekrar Kent dışarı vurdu. Girdi. Sıyrıldı. Osayi Samuel. Osayi Samuel ters bir vuruş ve gol. Alfie Jones topu kendi alanına götürdü. Fenerbahçe farkı üçe çıkardı. Bir diğer de işte Fenerbahçe ilk yarıda kaldığı yerden ikinci yarının başında devam etti. Savunmada Alfie Jones'un ters vuruşunda top ağlarla buluştu. Dzeko'nun yaklaştıramadı. Kendi kalesine gönderdi. kırk altıncı dakikada gelen Krunic girdi araya ama Slater kazandı. Şimdi Giles'ın ortası kimsenin. Jacob seri yaklaştı. Takip ediyor, top boşta kaldı. Şimdi Tadic aldı. Tadic dönme çabası seri. Seriyle bu mücadelesi Ryan Giles. Ryan Giles yerde, top kontrol etti. Bir ortada Dzeko'dan bir kafa ve gol. Keyif alıyorlar. Keyif veriyorlar. Fener. İki gol Fenerbahçe'den. Aynı ilk yarının son dakikalarında olduğu gibi. Fenerbahçeli taraftarlar için Kadıköy'de daha da oyun alanının kenarında Osayi Samuel. Volkan baktı kaleye. Coyle vurdu Livakovic iki hamlede. Çağlar bir şut ancak Livakovic'in üzerine geliyor. Tadic, Jacob arkasında. Bu Szymański bıraktı. Dzeko tekrar ortaya. Oğuz vuruyor. Kaleci Pablo. Oğuz'un kaçırdığı Tadic yaptı ortasını. Kafa vuruşu dışarıya. Ile birlikte ileri çıkmışlardı. Oosterwolde vurdu kafayı. İsabetli olmadı. Pas çabası üstten dışarı çıkıyor. Ortasını yapıyor. Arka tarafta kafa vuruşu kale sahası içi. Çağlar yetişem yapan, takip eden Çağlar dokunamıyor. Mert Hakan dokundu top. Seyni pası derinlemesine. Simons yerden orta. Top kaleye paralel geçti. Bu arada seri kaybetti. Şimdi iki iki pozisyon. Uzaktan bir vuruş ve gol. Gol atıyor Mert Hakan Yandaş. City savunması ve uzak. Çok uzaktan vurdu Mert Hakan.
Hello guys for my channel. Uh, this is video today. This is talk about for the game the Fenerbahçe against uh, Hull City. This is good game today. Yes, uh, that's beautiful game. This is uh, Hull City from the Australia and uh, Fenerbahçe from the Turkey. That's beautiful game today. This is uh, time of the game today. This is on the the time the the seventeen. The time the eighteen for the and the thirteen uh, for the time the Turkey. This is uh, on the stadium the Fenerbahçe. Yes, this is good game today. This is beautiful. This is after game the uh, the Fenerbahçe against uh, Strasbourg. This is good game. Uh, this is uh, four zero the Fenerbahçe. Yes, Fenerbahçe. This is good player. This is and good coach, the best coach of the world. This is Mourinho, and uh, this is uh, player. This is Zico. This is Fred. This is uh, Maximin. This is transfer on the Al Ahly. Yes, this is good player, and this is transfer on the uh, Yusuf Ansari. Inshallah, uh, good luck for next matches. Yes, this is good game today. This is kick off, and this is uh, full time. This is Fenerbahçe. This is good today for the game. Uh, yes, that's beautiful game today. This is uh, preparation for the season the twenty twenty-four twenty twenty-five. Good luck for next matches for the Fenerbahçe. Support on the like and subscribe, share all my friends. Thank you very much all my fans for watching video today.